Evet, Poncik mama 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 için şu anda delirmiş vaziyette. Ah!
Maması geldi.
Allah'ım ya Rabbim. Ya sen var ya. Bak. Arada da böyle yapıyor. Guk guk guk. Allah. Allah Allah, çok açım ben. Bu beni kesmeyecek. Bunlar anne, bu nedir ya?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Yalayıp yutuyor.
Öyle mi? Siz de hoş geldiniz.
Allah ne? Yetmedi onlar, yetmedi. Ay, içine gireyim biraz. O sesini de alayım istiyorum konk konk yerken. Ne oldu? Bende yemek var zannediyor bak.
Önünden alsan ne olur acaba?
Delirdi delirdi. Yavaş yesin diye öyle bir labirent yem kutusuna koydular ama bu deliriyor. Dur. Dur. Dur.
Bırak lan, yavaş yesin.
Yine yavaş vereceğim ben ona. Tombik ayol bu. Bak burada mamalar oğlum. Kızım gel. Ha. Nihan delirdi.
Acayip bir şey ya. Yemeğini yedi. Sonra da şunun içine doldurayım dedim. Yine deliriyor. Yani oradan kalktı bu sesi duyuyor.
Ya o şey mama kutusu oradaydı ya.
Heh.
Orayı anlıyor. <laughs> O da geliyor.
Ne oldu, bitti mi? Yutuyorsun oğlum kızım sen bunları. Yemiyorsun, çiğnemiyorsun bile.
Biraz geldim ya, biraz gevşemiş, boşluğunu aldım. Sen İzmir'e gideceksin şimdi.
Poncik. Kızım. Allah Allah Allah. Al tamam al. Al hepsi burada al. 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 Al burada hepsi gel.
<laughs> Yuttu bitirdi. Heh, bitti mama. Ne oldu şimdi? Gugu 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 gugu. Gugu gugu gugu.
Ama bitti diye söyleniyor galiba.
Ha söyle gugu gugu. Ne oldu gugu gugu? <laughs> Çok şeker ya. Gugu gugu. Ha gugu gugu bitti. Ha. Ha ne oldu? Allah'ım yarabbim bitti mi? Ha? Buraya gel. Buraya gel. Şşt, buraya gel. Kafayı da kaldırmıyor bak. Allah'ım yarabbim. Ola beni ısıracak.
Bir şey kaldıysa
Beni ısırıyordu vallahi.
suyunu da iç.
Suyla doyur karnını. Canan Karatay gibi yap.
Şiştin şimdi suyla onda.
Ha, suyla iç şişsin.
Uzun ömürlü olsun inşallah.
Sağ olun.
Daha baby'ymiş bak Zeynep.
Evet küçük.
Tüy gibi çok uzun ömrü olsun.
Poçik.
Senin adın ne? Fıstık. Bak tanıştıracaktım Ponçik'le seni.
Ne oldu? Ayaklarını sokma be kızım be.
Bütün pisliği yapacak.
Poçik.
Bitirdi mi?
<laughs> Öyle sesler çıkarıyor. Şşt.
Soktu mu ayaklarını gene?
Sokmadı, dur sokmadı.
Daha değil.
Daha değil ama. <laughs>
Şimdi ıslak dille bir de yalayacaksın.
Bir de yapış.
<laughs> Sıyıracak.
Buraya gel.
Aferin. Aferin kız. Şeyi temizlemiş oluyor.
Temizledim. Yıkadım şunu bak temiz getirdim o ki. <laughs>
Doymadı, doymadı.
Allah doyursun.
Bak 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 bak. Bak hala bakıyor, hala bakıyor.
Artık. Akşama bir daha.
Ponçik. Kızım.
Hala arabada.
Şey yapayım. Bir dolaştırayım tuvalet muvalet.
Ponçik'in hikayesi. Ponçik. Ponçik. Güzel şey.
Senin gibi sen de çok tatlısın. <laughs>
Zeynep Poncik biraz daha büyüse seni oynarken devirir yani.
Tabii tabii tabii.
Şu an bile değil mi? <laughs> Heh, bak oturdu. Sen de otur yanına istersen.
Otur otur.
Aa bak nasıl ısırıyor bak.
Dur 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 ben açacağım.
Direkt geçirdi.
Dişleri değişti mi?
Değişmedi daha. Daha süt dişleri.
Aa, o yüzden muhtemelen.
Hı hı.
<laughs>
Daha süt dişleri.
Diş atıyor hemen.
Gel şöyle bakalım gel.
Hadi bakalım yürü yürü dolaş gel.
Gel. Gel dolaşalım.
Gudu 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 gudu.
Gel. Gezdirmek ister misin? Gel beraber gezdirelim şurada şöyle.
Gitmek ister misin Ponçik'le? Hadi gezdir ona Ponçik'e.
Allah Allah Allah.
Hı-hı. Şeker şey.
Allah şeker mi ya? <laughs> Ay çok tatlı.
Biz bir tane büyük bir tane denk gelmiştik. Bu cinsler herhalde çok seviyorlar çocukları. O da böyle çocuk.
He.